Aleykümselam ablacığım.
Ne yapıyorsun, nasılsın, iyi misin? Cuman mübarek olsun.
Allah razı olsun ablacığım. Teşekkür ederim. Sana cuma mübarek olsun. Buyur.
Yaşlıyım, dışarı çıkamıyorum.
Hı?
Bana ekmek, süt.
Tamam abla. Ben eve getireyim, tamam mı?
Tamam kızım. Hadi Allah'a emanet ol.
Oldu. Allah razı olsun. Teşekkür ederim ablacığım.
Tatlı dile güle yüze doyulur mu doyulur? Aşkına bakışan göze doyulur mu doyulur mu? Tatlı dile güle yüze doyulur mu doyulur? Aşkına bakışan göze doyulur mu doyulur?
Evet sevgili vatandaşlarımız, bilindiği üzere ilimizi etkileyen yoğun kar yağışı devam ediyor. Mahallemizde bu yağıştan etkilenenlerin içinde özürlü ve yaşlı vatandaşlarımızın, evinden çıkamayan vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşıladık. 7/24 ihtiyacı olan vatandaşlarımız, yani yaşlı ve özürlü sokağa çıkamayan, özellikle söylüyorum, sokağa çıkamayan vatandaşlarımız bize ulaşabilirler. Hepinize hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere inşallah.